Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu ilk vlog çekimi olacak. Bugün salı, okuldan çıktım, eve gidiyorum. Yarın benim boş günüm. O yüzden bugün bayağı bir temizlik falan yapmak istiyorum. Bakalım belki beraber yaparız. O şekilde şöyle okulumun etrafını göstereyim. Canım okulum. Evde görüşürüz o zaman. Şimdi arkadaşlarımın yanından indim, eve gidiyorum. Size bir yer göstereceğim. Ben orayı ne zaman görsem aklıma hep şey geliyor, din kültürü kitapları geliyor. Çünkü yani gösterince anlayacaksınız. Hem böyle eski bir yapı hem de birazcık palmiyeler falan var. Onlar bana hep böyle din kültürü kitabında çizilen Mekke ve Medine tasvirlerini andırıyor. Size de göstereyim. Bakın bu yol, yani şu yol bana o tasvirleri andırıyor. O yüzden bu yolu seviyorum. Arkadaşlar ben geldim. İki ekmek aldım, bir de kargo aldım. Kargo aldım ne ya? Kargom gelmişti. Evde de kargolarım var. Onları beraber açarız. Yani siz de zaten tek derdiniz buydu yani. İşte Gülsüm'ün kargolarını ver arkadaşlar. <laughs> Kendimi de eleştireyim birazcık. Size evde birisiyle tanıştıracağım. Yeni ev arkadaşıma bakın. Şu an bir ismi yok. Daha böyle birkaç gün oldu sahipleneli. Nasıl sahiplendiğimi anlatmak istiyorum. Benim böyle elim çizilmişti. Ben de okuldan Güç Hoca'ya gösteriyordum. Hocam işte elim çizildi falan diye nazlanıyordum biraz. O da dedi ki yoksa kedi mi çizdi elini? Ben dedim ki ya hayır, benim bir kedim bile yok. Tabii ki elimi kedi çizmedi. O sırada Bengin Hoca vardı. Dedi ki hocam benim bahçede baktığım kediler var. İsterseniz size sahiplendirebiliriz. Sonra baktım fotoğraflarına, bunu çok beğendim. İsmi Haylaz'dı. Gerçekten çok yaramaz. Az önce bardak kırmış, onu temizledik. Cuma günü sahiplenme kararı aldım ve Cuma günü sahiplendim. Banyosunu yaptırdım. Cumartesi günü de aşılarını yaptırdım. Artık bizimle beraber. Çok güzel değil mi? Gözlerine bakın. Oh güzel güzel. Çık. Annem ama çok yaramaz. İsim Aselya da kendi olacak galiba. <laughs> Ben aslında Sütlü Nuriye koymak istemiştim. Bunu demiş miydim bilmiyorum. Şu an böyle çok uysal duruyor ama şurada oyuncak vardı. Oyuncak dedim de tesbih. Tesbihin yani ahını gidertmiş. Vahı bile kalmamış. Burada bir imame vardı. Artık yok. Değil mi? Değil mi? Bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Gel buraya gel. Gel gel. Bu sahiplenme konusuyla ilgili bir de şunu söylemek istiyorum. Dışarıda sahiplenilmeyi bekleyen onca canlı varken satın almak yerine sahiplenmek hem böyle bizim için daha iyi olacaktır hem de onlar için daha iyi olacaktır. O yüzden bir kamu spotu geçmek istiyorum. Satın almayın, sahiplenin değil mi? Bakın. Güzel kız. Annem. Annem. Gel bakayım. Buraya gelmek ister misin? Gel. Gel hadi. Aferin sana. Çok akıllı. Gel deyince geliyor. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Belki seni daha çok merak ederler bak. Canım yavrum. Geç bakalım. Şimdi bir de beraber kargoları açalım. Ondan sonra bir yemek yiyeceğim. Yani yemek yapacağım daha doğrusu. Yemeğim yoktu kardeşimle bana. Ondan sonra yemek yerim. Ortalığı toplarım. Çünkü bugün full temizlik yapmak istiyorum. Yarın da işte kendimi ayırıp böyle yazılıları falan artık e-okula girerim diye düşünüyorum. <laughs> Hayır onu. Görüşürüz. Hemen gelin. Ya aslında yani öyle çok bir kargo yok. Şu an çok gibi gözüküyor ama beraber açalım istedim. Çünkü başka ne yapacağımı bilmiyorum. Yani kıymetli vaktinizi bunun için harcıyorum birazcık. Sorry. Bu ne? Aa, kurutma.
Kalmışım ama alalı bayağı oldu. Bir an şey sanmıyorum, kargo o kadar yavaş geldi ki parçalarımı birleştiriyorlar diye düşündüm. Bir de bu kutunun hali nedir? Cebelleşmişler resmen. Neyse, Defacto'dan bir terlik almıştım. Bir terlik için kocaman kutu göndermişler. Şöyle kendime evde giymek için terlik aldım ama çok beğenirsem yazın dışarıda da giyerim. Neyse. Niye beyaz aldım bilmiyorum. Bundan güzel duruyor beyaz. Yazın belki kendim giyerim, evde giymem vazgeçtim. Şöyle iki tane de terliği aldım. Birini Muhammed'e aldım. Birini de kardeşim burada, onu aldım. Ayakları üşümesin diye. Muhammed geldiğinde şey olsun diye. Bu ne? Ha, kendime bir tane maske aldım. Ayak maskesi soyulabilir. Çok heveslendim. Nasıl bilmiyorum. Bakalım. Bunu eğer denersem, yani yakın zamanda dener miyim bilmiyorum. Yine vlog çekersem söylerim. Böyle bir şey geldi. Bakalım bunu deneyeceğim. Bir de bu ne? Ha, kendime bir de gloss gibi bir şey almıştım. Kargolarım da bu kadar. Hayır. Ya ilk önce bir şeyler mi hazırlasam yoksa ortalığı mı toplasam bilemedim. Ama galiba bir şeyler hazırlayacağım çünkü Hüseyin kahvaltı bile yapmamış. Hüseyin kardeşim bu arada. O benimle beraber yaşıyor bu sene. Beraber yaşıyoruz. Buraya güya ders çalışmaya geldi ama ders çalışmaktan ziyade her şeyi yapıyor. Yatıp uyumak gibi. Ama acıkmış ve ona kahvaltı hazırlayacağım. Aslında onun böyle yani bir şeyler hazırlayıp beni beklemesi gerekmiyor. Sonuçta ben sabah kalkıyorum çok erken. Sonra okula gidiyorum, okuldan geliyorum falan, yoruluyorum. Bence onun böyle bir şeyler yapması gerekiyor ama maalesef tam tersi ben yapıyorum. Ablalık. Buradan bir kamu spotu daha geçmek istiyorum. Bir ablanız varsa çok şanslısınız ve ablaların aslı değil pardon. Ablaların aslı kim? Ablaların hakkı asla ödenmez. Ablanız varsa çok kıymetini bilin. Benim ablam yok mesela. Üzgünç. Hunharca yedikten sonra beni zayıflatacağına inandığım detoks suyum da burada. Yani bakalım inşallah olacak. Yemeği çok seviyorum ya. Yani gerçekten yemek benim için çok ayrı bir şey. Hani bazı insanlar yaşamak için yer. Ben yaşamak için yemiyorum. Ben yemek için yiyorum. Yemek olarak dolapta bir tavuğum var. Bunu çıkarıp bunu kızartmak istiyorum. Bu böyle tavuk dürüm gibi oluyor. Bu böyle birazcık soğuyana kadar, çünkü şu an bunu kesemem. O birazcık soğuyana kadar ben de ortalığı toplayabilirim o sırada diye düşündüm.
Burada video çekiyorum.
Şimdi yemeğe geçiyorum. Ortalığı topladım. Öyle yemeğe geçiyorum.
Yine zehirleyeceğim mi bize?
Hayır. Şimdi Hüseyin şundan bahsetmek istiyor. Ben geçen cumartesi miydi? Evet, bir tavuk yaptım. Beşamel soslu tavuk. Ve biz o gün işte Muhammed de bizdeydi. Muhammed de nişanlım bu arada. Biz o gün üçümüz de zehirlendik. İşte okulda rapor falan aldık. Ben o gün bir de süt katmıştım. Büyük ihtimal o kattığım süt bozuktu. Ya aslında son kullanma tarihi vardı ama açıldıktan sonra hemen bozuluyor ya. O yüzden büyük ihtimal sütte bir problem vardı. Şimdi ondan dolayı diyor hani bizi yine mi zehirleyeceksin gibisinden. Ama yok, zehirlemeyeceğim çünkü dün bir yaptık zehirledik. Bu arada size bunu anlatayım. Bu çok güzel bir şey. Yani ben çok beğeniyorum. Eğer tavuk dürüm seviyorsanız bunu mutlaka deneyin. Bunun tarifini babam vermişti. Şimdi öncelikle normal tavukları alıyoruz. Küp küp böyle doğruyoruz. Tavuğun içine İşte yoğurt, salça, sıvı yağ, kekik, kimyon, karabiber, pul biberi, işte istediğiniz diğer baharatlar. Artık böyle en çok neyi seviyorsanız, tavukta en çok hoşunuza giden şeyler nelerse, jelatini alamadım. Onlardan katıyorsunuz ve bunu güzelce bir salçayı söyledim hatırlamıyorum. Salça da vardı. Karıştırıyorsunuz. Bunları karıştırdıktan sonra da buzluğa böyle streçe sarıp buzluğa atıyorsunuz. Bu yani en az böyle 2 gün dinlenirse buzlukta çok güzel oluyor. Tadından yenmiyor. Zehirleniyorsunuz falan diyormuşum. Şaka şaka. Bayağı güzel oluyor. Bunu böyle buzluktan çıkarıp hafif böyle buzu çözüldükten sonra ince ince doğrayıp tavada pişirdiğimiz zaman az bir güzel. Böyle gerçekten enfes bir tavuk dürüm lezzeti karşımıza çıkıyor. Yani tavuk dürümü çok seviyorsanız bunu yapabilirsiniz. Sürekli dışarıdan yemek istemiyorsanız. Şimdi bunun aklıma geldiği iyi oldu çünkü hem ortalığı topladım hem de bu birazcık çözülmüş oldu ama tam çözülmemiş hala. Bir tık zorlanıyorum. Tavuğu bayağı zor doğradım çünkü yani tam buzu çizilmemiş. Hüseyin'e söyledim aslında bunu sen doğra diye de. Kucağına kedi yapmış, kedi kucağımda. Benim şimdi Çorum'da da kedim vardı. Hüseyin'e bir iş buyurduğum zaman orada da kucağımda kedi var falan yapıyordu, böyle kaytarıyordu. Şimdi ben tavuğu yapacağım. Ondan sonra yanına da salata türü bir şey yapmayı düşünüyorum. Ya da işte bunu ekmek arası yapacaksak hani böyle domates, salatalık turşusu, biber turşusu falan koymayı düşünüyorum. Şu an ne yaparım tam olarak bilmiyorum. Bıçağımın ucu biraz şekilli şükürlü. Soğan da aslında doğrasam güzel olur ama soğan benim gözlerimi çok yakıyor ve başımı ağrıtıyor. Yani ne kadar da prenses bir insanım. Nazar değmesin. O yüzden soğan doğramayacağım bu sefer. Ya böyle kendimi şey gibi hissediyorum. Normalde ben aslında evde hep böyle bir şey yaparken kendi kendime konuşurum. Şimdi şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum falan diye. Ama şimdi bunu böyle yayınlayacağımı bilmiş olmak hani şey gibi geliyor. Normalde hani vlog ben de izliyorum YouTube'da, çok da seviyorum. Ama sanki insanlar bizden buna ne falan diyecekmiş gibi düşünüyorum. O yüzden bir tık böyle değişik hissediyorum şu an. Bakalım. İlk defa bu kadar uzun vlog çekmeye niyetlendim. Normalde biraz çektim, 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 sildim. Yani evet, gerçekten öyle çektim, çektim ve sildim. Ama bu sefer çekip çekip silmeyeceğim. Şöyle babam şöyle yapıyordu. Bu arada babam aşçı benim. Ben de güzel yemek yapabildiğimi düşünüyorum. <laughs> Kendi çapımda. Niye düşünüyorum? Çünkü zaten internette bütün yemeklerin tarifi var. Yani çok böyle bir bilgim yok ama istediğim şeyi internetten yapabiliyorum. Bir de sizde de öyle oluyor mu bilmiyorum. İlk tarifim, ilk yaptığım şey bir şeyde her zaman çok daha iyi oluyor. Çünkü onu böyle tam tarife uyarak yapıyorum ya. Daha sonra ya ben bunu biliyordum ya oluyor ama bu atladığımız şeyler olabiliyor. O yüzden ilk yaptığım şeyleri her zaman daha iyi yapıyorum. Bu yüzden ben böyle birisi geleceği zaman hep böyle ilk tariflerinden yapmayı istiyorum ki onlardan emin olduğum için. Ay pardon, kendimi okulda sandım. Çünkü okuldayken de bazen böyle derste çocuklar yanlış yapınca falan böyle şeyler söylüyorum. Ya babam bu arada domatesli tabağı daha güzel şey yapıyordu. Ben onun kadar yapamadım. Babam yıldız bir insan, ben öyle değilim. Anamı babamı özlemişim ya. Ne zamandır görmüyorum. Bakalım, benim iki tane kedim var şu an. İkisini de evlenince yanıma almayı düşünüyorum. Muhammed ne diyor acaba buna? Bir şey demiyor tabii ki. Şöyle kesmem gerekiyor. Kesemiyorum.
Gerçekten. Yani aslında benim bıçaklarım da kör. Ama yeni bıçak da almıyorum. Yine teyzenin bıçağı gelmiş, şef bıçağı. Bir onu alacaktım, sonra yanlışlıkla kendimi doğrarım diye almadım. Ya ben sürekli kendimi kesiyorum. O yüzden çok böyle keskin bıçak kullanmak istemiyorum. Ama kör bıçakla da yani annem hep şey derdi, gavur keseceksin bunu derdi. Vallahi aynen öyle. Yani gavur keseceksin bunu ne demek? Bu o kadar çok can yakıyor ki bunu gavura yapacaksın gibi bir şey herhalde. Fikri bilgimi şey yaptım. Ya okuldan gelip temizlik yapmak belki de o kadar iyi bir fikir olmayabilir. Çok yoruldum ama sadece bu odam kaldı. Orayı da bir toplayayım, süpüreyim, bir tozumu alayım. Bitti, pes etmeyeceğim. Saatte 17.17 şu an. Ama pes etme. İşlerimi bitirdim. Gerçekten yapmak istediğim her şeyi yaptım. Yarın şu an sadece işte yiyeceğimiz yemekler ve yıkayacağımız bulaşıklar kaldı çok şükür. Şimdi sınav kağıtlarını okuyacağım. Ben aslında sınavlarımın işte test doğru yanlış bölümlerini vesaire okumuştum. Sadece klasik bölüm kaldı. Oraları okuyacağım ve ismini yazmamış öğrencilerimi bulmaya çalışacağım. Buradan bütün böyle öğrencilere sesleniyorum. Arkadaşlar lütfen sınav kağıdını ilk aldığınızda adınızı soyadınızı yazın. Yani ilk yazacağınız şey gerçekten o olsun. Çünkü o ismi yazılmamış kağıtların arasında sizinkini bulmak zor oluyor. Hele bir de bazı sınıflarda birkaç tane oluyor. Yine onu geçtim, o bir şekilde bulunuyor. Bizim artık kelebek sistemine geçti okul. Kelebek sisteminde olunca çok daha bir kargaşa oluyor. O yüzden lütfen adınızı soyadınızı yazın. Arkadaşlar merhaba, ben artık bugünü bitiriyorum. Yani aslında saat çok geç değil ama benim için bir yazılı okumak için veya bir evrak okumak için çok geç olduğuna karar verdim. Çünkü bugün hem 8 saat dersim vardı, hem de böyle geldiğimde işte temizlik yaptım, yemek yaptım, yoruldum. O yüzden böyle artık yerime geçmek istiyorum, dinlenmek istiyorum. Yarın video çeker miyim bilmiyorum. Aslında ilk vlog videomun çok uzun olmasını istemiyorum. Çünkü belki sevilmeyebilir, yani çok fazla izlenmeyebilir. O yüzden sadece bugünlük de yapabilirim, yarın da çekebilirim. Onun tam kararını veremedim şu an. Ama olur ki eğer yarın çekemezsem beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Eğer içeriği beğendiyseniz ona göre yorumlarda belirtirseniz ben de böyle arada bir vlog eklemeye çalışırım. Ama beğenmediyseniz bir daha çekmem. Hoşçakalın. Bugün çarşamba, evden çıktım, bir market alışverişimiz var. Onu yapacağız Muhammed'le beraber. Ondan sonra sehpa falan almıştım. Onların kurulumunu yapacağız. O şekilde şimdilik böyle Cizre sokaklarında yürüyoruz, gidiyoruz fıtı fıtı. Bakalım. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Muhammed'le buluştuk. Bir kahve deposuna gidip çay içeceğiz. Çünkü ben buradan çok iki kafeyi seviyorum. Bir kahve deposu, diğeri neydi?
A few moments later.
Unuttum. Belki de o kadar çok sevmiyormuşum diğeri. <laughs> Unuttuğuma göre. Size de Cizre'yi göstereyim biraz. Buranın manzarası çok güzel. Bir yerin kahvaltısını hiç sevmiyorum. Ama onu burada söylemeyeceğim. Çünkü belki bana telif falan atarlar. Zaten çok küçük bir hesabım. Bir de onların telifleriyle falan uğraşamam yani. Size birazcık Cizre'yi göstereyim. Şimdi size Kennedy Köprüsü'nü göstereceğim. Burası Kennedy Köprüsü ve bunu John Kennedy yaptırmış.
Hadi ya.
Bu bilgi halis mi?
Bilmiyorum ya.
<laughs> İnşallah bu bilgi doğrudur. Ay çok güzel değil mi ya? Buralarda keçiler otluyor. Buralarda otlayamaz. Buralarda balık falan tutuyorlar. Şimdi şu kırmızı olan yerde köprü yapmaya çalışıyorlar. İnşallah biter. Bakın şu kale Burca Belek. Bu palmiyeli yol. Ben çok seviyorum buraları. Biz bir kahve deposuna geldik. Burada bir şeyler içeceğiz. Burası güzel.
Ben buna bakınca utandım. <laughs> Böyle burada birazcık vakit geçirelim. Uzun zamandır beraber çıkmamıştık.
Kardeşi evde de o yüzden.
Evet. Ay çok teşekkürler. Salep var mı? Ben salep içmeyi çok severim.
İyi. Salep içersen hesap edersin.
Tamam ödeyeyim. Taş makas kağıt yapalım mı? Hesabı kaybederiz.
Yok, sen ödeyeceksen yapayım.
Evet. Kaybedersem öderim.
Hayır, o zaman sen ödeyeceksin zaten ya. Niye şey yapıyorsun?
Ya hadi belki sen kazanacaksın.
Tamam hadi.
Hadi. Taş makas kağıt. Hayır sen sonradan açtın.
Hayır. Hayır. Kamera var.
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Bence sonradan açtı. Kamera.
Hayır, şaka yapma ya.
<laughs> Tamam hesabı ben ödeyeyim bari.
Tamam ben çay içeyim hadi. Çok paran gitmesin.
Ay çok teşekkür ederim.
Hayat pahalı.
Evet bakayım. Bakalım salep ne kadarmış. Pot çay ne? 35 lira pot çay. Pot çay ne acaba? Bardak çay 5 mi 9 mu? 5 olmuştur. Bir an 3 mü acaba falan diye düşündüm. Melis açalım. Kim?
Vardır vardır.
Salep. Aa salep.
Yalnız az önce ağaca çarptım, kafama karıncalar doldu.
Ağaca mı çarptı?
Ağaca çarptım o zaman.
Arkadaşlar işte insanın boyu uzun olunca böyle problemler oluyor. Mesela benim boyum kısa olduğu için ben hiçbir ağacı görmüyorum.
Benim uzun derken bence ortalama bir boy, uzun değil.
Bana göre uzun.
Sana göre.
<laughs> Hayır, herkes uzun değil.
Sana göre ortalamalar herkes uzun.
Mesela 1.70 boyundaki bir insan uzun değil. Bak depo salep ne demek acaba? Bu şarkı benden sana gelsin. Depo salep mi istek acaba? Bu ne demek bilmiyorum ki. Bademleri. Ama salebi güzel yapamazlarsa o da var. Neyse ben de yerli çay alayım.
Tavla var mı acaba?
Hadi tavla oynayalım. Arkadaşlar biz tavla oynamaya başladık. Bu sefer ben yeniyordum.
Ya hayır.
Yani geçen yıldan beri bir defa Muhammed'i yendim. Bu da ikinci olacaktı ama hile yaptı. Sen hep hile yaptın.
Ben hile yapmam.
Çünkü düşük sayılar gelmişti. Ben öndeydim zarda. Ondan sonra bir tane attı ve o zaman 6-6 geldi.
Hayır, hayır.
Öyle oldu tabii ki.
Peki atarken niye ses çıkarmadın? Attıktan sonra niye ses çıkarmadın?
Çıkardım ama çok çok ani yaptı yani zaten. Gerçekten üzüldüm. Moralim bozuldu. Şimdi bir tane daha oynayacağız. Bu sefer ben yeneceğim ama.
Teşekkürler.
Kaybettim. Neyse çayları ben ödeyeyim. Kaybettim çünkü.
Bir zahmet.
<laughs> Of. Bir de evet.
Daha kaybettim.
Of. Aa, burada benim çayımdan var mı? Var. Bunlar 10 mu olmuş artık? Ve 11 lira. Yok. 5'ten 30'a inmiş.
Peki.
11. ayın onu ne zaman?
Bilmem.
Yarın.
Belki yarından da yakın.
Hayır.
Diğerlerinin tarihine bak, üsttekilerin.
Ay, <laughs> Aa bak bu termoslardan gelmiş yine. Bu ne? Ay bu ne? Ne işe yarıyor bu? Ay bu ne? Her şeyi soracak mısın böyle? Tamam ya. Pilavı yapmak istiyorum. Bu ne ya? Ispanak pilavı.
Bence makarna yap.
O zaman makarna
Bence sen bize başamel soslu tavuk yap.
Aa süt alalım o zaman.
Almayacak mısın makarna? Yanına koyuyordum.
Makarna var evde.
Heh, tamam.
Tamam. Gel süt alalım beraber.
Beraber mi?
Evet, sen de benimle.
Hadi gel.
Baksana, ne anlıyorsun?
Çok güzel değil mi?
Ama senin kedin var, o köpek.
Evet. Bu da bizim kedimizin küçüklüğüne benziyor. Ama onun elleri siyah değil. Hayır. Nerede?
Hı?
İçecek ister misin siz? Arkadaşlar merhaba. Şimdi eve geldik. Ben bir yemek yapacağım. O sırada Muhammed de sehpamı yapar diye düşünüyorum. Ondan sonra da yemeğimizi yeriz. Bugünü de böyle bitiririm. Ya böyle iki gündür arka arkaya tavuk yapıyorum ama yani çünkü akşam oldu, geç geldik. O yüzden hızlı olsun diye.
Açlıktan öldük. Sen burada video mu çekiyorsun?
Bana soğan doğrar mısın?
Hayır.
Lütfen gözüme.
Ama ben göremiyorum ki. Boyum uzun galiba.
Dur birazcık şöyle.
Nasıl doğrayayım? Geçen seferki gibi küçük küçük mü?
İstediğin gibi doğrayabilirsin.
Hayır, küçük küçük mü? Onu diyorum.
Aynen küçük küçük. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar biz geçen hafta Gülsüm Hoca'ya geldik. Bu yemeği yemeye. Çok güzel yapıyor kendisi bu yemeği.
Hı.
Gerçekten bu konuda üstüne tanımam. Değil mi Hüseyin?
Biraz şöyle gel istiyorsan.
Haksız mıyım? Evet, Hüseyin de evet dedi. Duydunuz arkadaşlar.
Ama sen tam gözükmüyorsun aşağıya.
Görünmeyeyim zaten. Görünmek istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Hı hı. Ama şöyle bir şey vardı. Geçen haftaki yoğurt bozulmuş. Tarihi geçmiş. Gülsüm Hoca fark etmemiş.
Evet.
Ondan sonra o bozulmuş yoğurdu bize yedirdi sağ olsun. Onun sayesinde bir gün okula gitmedik. Kafamız rahattı değil mi?
Evet, bir gün kafamı çok
Evet. Bir günlük kafa tatili yaptık hep beraber. O gün yine buluştuk. O gün yine tavuk yedik. Ama bu sefer dışarıdan yedik.
atamıyorum.
Tamam, bu tamamdır.
Çok teşekkür ederim.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok, soğan doğraman yeterliydi benim için. İyi misin? Ay gözünü yaktı değil mi?
Evet, iyi. Hayır, gözüm yanmadı.
Ay.
Kim demiş gözüm?
Sen kralsın. Çok teşekkür ederim.
Diğer soğan doğranmayacak hayır.
Hayır, artık soğan yok.
Tamam, teşekkürler.
Çok sağ ol. Ay canım benim. <laughs> Ya benim geçen, dün de söylemiştim, soğan da kaçıyor. O yüzden ben soğan doğrayamıyorum. Yemek yapacağım zaman eğer Muhammed varsa soğanları o doğruyor benim için. Sağ olsun. Buradan ona çok teşekkür ediyorum.
Evet, soğanları ben doğradım.
Evet.
Bütün soğanları ben doğradım. Bak gözlerim yaşarmış. Zaten belli ben doğradım. Çünkü benim gözlerim yaşarmış.
Bak, soğan doğramayan soğan doğramayan.
Seninkiler?
Ay evet kedimiz.
Tanıştı mı?
Evet, bir de sen tanıştır.
Merhaba. Sen kimsin kedi? Söyle bakayım. Adın ne senin? Adın ne adın? Adını soruyor insanlar. Adını söylemek istemiyor. O da utangaç benim gibi ha.
Etrafında dolanıyor.
Yine geldik mi?
Geldi.
Kameradan kaçıyor.
Bana birini hatırlattı.
Acaba. Kedi nereye gidiyorsun? Bak burada kamera bak. Neyse biz gidiyoruz. Hadi gidelim.
Görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Söyle bay bay.
Bye bye. Uy. Uy, bu arada burada öğrencilerim bir şey olduğu zaman uy diyor böyle. Ben de onlardan uy demeye alıştım. Başka Kürtçe birkaç kelime de öğrenmiştim. Onları söyleyeyim. Mesela zehgerme, çok sıcak. Benim burada ilk öğrendiğim kelime zehgermeydi. Çünkü hava çok sıcaktı. Yani benim alışkın olmadığım bir sıcak vardı. 40, 42, 45 falan. Bir de ben aslen Çorumluyum. Orada hava maksimum 38 falan olur yani. Bir kere çok sıcaktı Kurban'da. O zaman 40 dereceymiş, düşünün. O zaman herkes böyle ayıldı bayıldı falan fişman. Burada hava 40, 42, 43, 45. Ben bayağı sıcaklamıştım ve bayağı zorlanmıştım. O yüzden ilk zah germek demeyi öğrenmiştim. Sonra konuşmayın, susun, hıjve ya da hışve. Şu an Ay telaffuz hatırlamıyorum. Kro oğlan demekmiş. Ben mesela erkek çocukların konuştuğu zaman hıj ve kro diyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bir de keçe. Keçe gibi. O da kız demekmiş. Hıj ve kro, hıj ve keçe. Bunları söylüyorum. Başka ne öğrendim? Hüda. Yok. Hüdake razı de miydi? Allah razı olsun. Bu kalemleri çok sevdim gerçekten. Çok hoştu. A101'e kalem gelmiş biliyor musun? Sen niye böyle duruyorsun?
Ben spora gidiyorum ya kaslarımı gösterdim.
<laughs> Evet, Hüseyin spora gidiyor. Kaç defa gittin?
3-4 hafta gitmişimdir. İnşallah. Oğlum her gün gitmeye çalışıyorum da her gün bizi zehirlediğin için nasip olmuyor fazla gitmek.
Ya saçmalama, sadece bir kere öyle oldu. Hüseyin de bir şey.
He.
Hüseyin de böyle bir şey sürekli yapmışım gibi anlatıyor ama işte öyle değil.
Tamam şey diyeceğim, yapmadığın bir yemek var mı?
Ya Hüseyin ya.
Al takipçilerinle seni ifşa alıyorum.
Ya hayır, yakmıyorum. Sadece bazı şeyleri kızartıyorum. Bir kere ben geçen yıl poğaçam yanmasın diye kolumu feda eden bir insanım ki yakmamıştım. Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz yemek yedik. Muhammed ile Hüseyin bay yapacaklar. Nereye koyacağız gerçekten hiçbir fikrim yok ama deneyeceğiz bakalım. Şimdi.
İyi ne güzel. Tamam, ben seni ararım müsait. Aleyküm selam. Gençler selam var. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar biz sehpaları yaptık. Daha doğrusu Hüseyin'le beraber Muhammed sehpaları yaptı. Bunları yarın yerleştiririm. Bayağı güzel duruyor. Bence fiyatı da gayet uygun. Arkadaşlar merhaba. Telafi sınavlarımı hazırladım. Saat aslında çok geç değil ama bugün sınav falan okumayacağım. Bugünü burada bitiriyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bu tarz içeriklerin de yayınlanmasını isterseniz çekebilirim. Kendinize çok dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.